Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arayüz, arayüz demişim. Dünya yapımını göstereceğim U E dört, Unreal Engine dörtte. Ben hazır bir tane iki hafta önce açtığım işte bir projeden yola çıkacağım. Bu projenin bayağı bir şey var. İşte bunun benzerini nasıl yaparız onu göstereceğim. Şimdi bunun üzerine geçeceğim. Daha demin hani yapay zeka videoları falan onlar devam edecek. Her neyse. Şimdi aslında burada Lens, Lens Space'e basıyoruz. Sizde şöyle bir şey gelecek. Ha, böyle bir şey. Buradan isterseniz bütün dünyayı kaplayacak bir şey yapabilirsiniz. İsterseniz create diyebilirsiniz. Gerçi Fill World'de bütün dünya kat-, kaplamıyor ama işte diyebilirsiniz. Ben şimdi işte şimdi bunlardan üst üste iki tane yaptım ben. Birincisi şu okyanusu, yani materyalini okyanus yaptım. Diğerine materyalini çimen yaptım. Üst üste iki tane burada aslında şey yeryüzü var. Şimdi şuradaki aletler ne işe yarıyor? Şu, yani şu kürekli olan tepe yapmanı sağlıyor. Tabii benim tool strength'im birazcık düşüreyim. İşte böyle tepeler yapabiliyorsunuz bunu. İşte şimdi bu daha çok sivri oldu. Bunu da yumuşatmak için bu arada burada brush size falan da var. Smooth'a geliyorum. Böyle bu yumuşatıyor. Flatten ise düzleştiriyor demeyelim de. Mesela siz bu katmanı seçtiniz. Buradan basıyorsunuz. Bu katmana göre şey gidiyor işte. Hani her şeyi o katmana getiriyor. O katmanın şeyine getiriyor. Mesela ben bu nehirleri nasıl yaptım hemen anlatayım. Yani iki tane yeryüzü olduğunu söylemiştim. Şimdi ise rampada rampa yapmanı sağlıyor işte. Evet.
Şimdi erozyona tıkladım. Erozyon yere, yani yere doğru bir şey yapıyor. Kazıyor mu diyeyim, deli mi diyeyim, aynen. Buradan su çıktı yani. Alttaki yeryüzünden şey yaptım ya işte, anladınız siz. Sonra buraya filter diyorum. Burayı seçiyorum. Ondan sonra böyle gezdiriyorum. Böyle bir şey oluyor. Şey, nehir, göl, ne dersiniz deyin. Evet. Şimdi ise yol yapımına gelelim. Öncelikle bizim bir tane statik meşe, yani bir modele ihtiyacımız var. Bende model var. Hemen şöyle göstereyim. Yol diye. Böyle bir tane bende model var. Şimdi buna geliyoruz. Bundan manage diyoruz. Bundan edit lines diye bir şey var. Şimdi yolun haritasını çizin. Ondan sonra kontrol sağ tık, yok sol tık deyin. Böyle bir tane şey oldu. İşte bu kontrol sol tık yapa yapa yolunuzu oluşturabilirsiniz. Mesela böyle, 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 böyle. İşte böyle böyle yaparak oluşturabilirsiniz kendi yollarınızı. Şimdi bu yolların kaplamasını nasıl yapacağız? Yani tekstürünü bunları falan nasıl atacağız? Şimdi en baş veya en son diye hatırlıyorum ben. Neyse bir şey seçin işte. Ben en başını seçeceğim. Buna tıklayın. Buna tıklayın. İkiye neye tıkladığımızı bilmiyorum. Nasıl sorgulamıyor işte, tıklayın. Sağ olsun. Sonra bunun mesh'inden yol diyoruz.
Ve yol şeyimiz hazır. Hatta üzerine arabayla da geçebiliriz. Ben bir yere player start koymadıysam koymadım galiba. Bir bakayım. Evet, koymamışım. Burada arabayla da geçebiliriz. Hatta bunların şeyinden bunların yüksekliğini de ayarlayabiliyoruz. Mesela bu yere olsun. Şimdi ise arabayla geçmeyi deneyelim. Bu arada bu araba hazır asetlerle yapıldı. Onu söylemeden geçmeyeyim. Yani hazır buldum. Yükledim. Tabi üzerine birkaç tane de kod ekledim. Mesela inme binme tuşu gibi bir şey. Üzerine arabayla geçmeyi deneyelim. Bu arabanın yol tuşu kanser. Onu daha düzeltemedim. Görüldüğü gibi gayet iyi yol çalışıyor. Tabii sizin daha düzgün tekstürleriniz varsa onları da kullanabilirsiniz. Görüldüğü gibi. Ama şu anda yol tekrar geri dönemiyorum çünkü yüksek arabaya göre. Siz ayarlarsınız, ben şimdi hazır olsun diye böyle yaptım. Ben de ayarlayacağım. Hatta birçok yol eksik var. Onları da tamamlayacağım. Bugünlük bu kadar kısa video oldu. İzlediğiniz için teşekkürler. Bay bay. Ne diyeyim yani. Ha bir daha da abone olmayı unutmayın. Bu kadar.